bir ikinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz seksen dokuz Semih Ofset Sek Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Semih Ofset Sek Yayınları sayfa yüz seksen dokuz Doğu ve Batı bloklarının ortaya çıkması uluslararası ilişkileri tümüyle değiştirdi. Batı bloku komünizmin yayılmasından, Doğu bloku ise çembere alınmaktan çekiniyordu. Harita altı nokta bir. Her iki tarafın sahip olduğu nükleer silahlar iki blok arasında sıcak bir çatışma çıkması durumunda tüm dünyanın yok olacağı korkusuna neden oldu. Birçok devlet her iki taraftan biriyle yakınlaşmaya çalışırken sömürge durumunda olup bağımsızlığına kavuşan devletlerden bir kısmı da Bağlantısızlar Hareketi ile bu iki blok dışında üçüncü bir blok oluşturdu. Etkinlik aşağıdaki karikatürü inceleyerek karikatürde ne anlatılmak istendiğini söyleyiniz. Cevap, karikatür, nükleer savaş tehlikesini ve savaşın yıkıcı etkilerini anlatmaktadır. Günümüzde Varşova ve NATO paktlarından hangisi devam etmektedir? Neden? Cevap, günümüzde NATO Paktı devam etmektedir. Varşova Paktı ise bin dokuz yüz doksan birde sona ermiştir. bir ikinci Sınıf Semih Ofset Sek Yayınları İnkılap Tarihi Ders Kitabı sayfa yüz seksen dokuz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.